Yaz mevsimiyle birlikte vücut ısısının yükselmesi ve cilde yakın damarların bu sıcaklığa verdiği reaksiyon özellikle varis rahatsızlığı olanlar için zorlayıcı olabilir. Peki varis hastaları yaz aylarında nelere dikkat etmeli?
Varis hastalığı sıcakları seven bir hastalık değildir. Özellikle sıcaklara dikkat etmek, sıcaklarda çok bulunmamak lazım. Bacak kaslarını çalıştıran egzersizleri tavsiye ediyoruz. Yüzmek bu açıdan hem denizin soğuk suyunun varisler üzerinde iyileştirici etkisinden dolayı hem de bacak kaslarını çalıştırdığı için gerçekten çok güzel bir egzersiz. Bol sıvı almak özellikle çok önemli. Bacağımızın arka kısmındaki kaslara ikinci kalp adı veriliyor. Bunun böyle söylenmesinin sebebi buradaki kasların çalıştıkça orada biriken kanı aşağıdan yukarıya doğru pompalama işi yapması. Bu da varis hastaları için çok faydalı. Ayak ucu yerdeyken topuğu yukarı doğru kaldırarak yapılan bu egzersizi ayakta veya oturarak yapabilirler ve çok büyük faydaları var. Bunu kesinlikle tavsiye ediyoruz. Biz hastalarımıza özellikle yaz döneminde bol kıyafetler öneriyoruz. Keten, rahat kıyafetler varis hastaları için şikayetlerinin ortaya çıkmasını önlemek açısından çok önemli.
Varis hastalarının yaz aylarında şikayetlerinin artmaması için bazı önlemler alması gerekebilir.
Sıcakta toplar damarlar genişleyerek varisli damarların içerisine daha fazla kan birikmesine sebep oluyor. Hastalarımızın bu dönemde şikayetleri daha fazla olmaktadır. Ayağımızın altına bir destek koyarak kalp seviyesinin üstünde kalacak şekilde dinlenmek faydalı olacaktır. İkincisi, soğuk suyla bacaklarımızı yıkamak yine fayda verecektir. Üçüncüsü, bacak kaslarını hareketlendirmek ve az önce bahsettiğimiz kalp yükseltme egzersizleri, bacak yükseltme egzersizleriyle bacağımızın arkasındaki kasları çalıştırmak da burada biriken kan miktarını azaltarak bizi rahatlatabilir.